Biliyorum çok sıkıldın, dışarı çıkmak istiyorsun ama olmaz, evde kal. Olmaz, evde kal. Belki okulu özledin, arkadaşlarını istedin ama yoklar, evde kal. Yoklar, evde kal. Oyuncaklarını dağıt, yatağına çık zıpla, biraz da mutfağı karıştır ama evde kal, evde kal. Annene babana hikaye anlat, sabah akşam saklambaç oyna, biraz da yardım et onlara ama evde kal, evde kal, evde kal, evde kal. Mikroplar dışarıda, sen evde kal. Evde kal, evde kal, geçecek bunlar, evde kal. Yaza ne kaldı şurada? Mikroplar binecek uçağa, kumlara, denizlere kavuşacağız. Evde kal, evde kal. Havalar daha sıcak olunca mikroplar varacak uzaya, parklara, oyunlara kavuşacağız. Evde kal, evde kal. Mikroplar dışarıda, sen evde kal. Evde kal, evde kal. Geçecek bunlar, evde kal. Evde kal, evde kal. Mikroplar dışarıda, sen evde kal. Evde kal, evde kal. Geçecek.
Zıpla topla oyunumuzun kutu içeriğinde gördüğünüz gibi bir tane iki kişilik oyun zemini ve oyun taşları bulunmakta. Ortadaki dört kare boş bırakılır. Önü boş olan taşlardan birinin arkasından taş alarak üzerinden atlanır. Üstünden atladığımız taş, yani burada sarı taş alınır ve önümüzdeki bölümlerden aynı renkli olanın içine konur. Sıra rakibe geçer. Rakip de mavi taşın üstünden atlar ve mavi taşı alarak kendi önünde mavi bölümün içine koyar. Taşları ikişer, üçer de alabiliriz. Bunun için taşın herhangi bir tarafında boşluk olması yeterlidir. Aldığımız taşlar önümüzdeki boşlukta üst üste yerleştirilir. Yeşil yeşile, kırmızı kırmızıya, turuncu da turuncu bölüme konur. Sıra rakibimize geçer. Rakibimiz de iki taşı alır. Yine aynı şekilde önündeki boşluğa yeşili yeşile, maviyi ikinci olarak mavinin üstüne yerleştirir.
Yapacak hamle kalmadığı zaman oyun sona erer. Herkes kendi önündeki taşlardan yüksekliği en az olan rengin taş sayısına bakar. Burada yeşil olan yüksekliği en az ve sayar, kendi puanını bulur. dört. Puanımız dört. Rakibimiz de aynı şekilde yüksekliği en az olan taşa bakar. Burada kırmızı bir, iki, üç. Rakibin puanı üç. Puanı yüksek olan kazanır.